Merhaba günaydın dostlar. Yine dop dolu bir programla karşınızdayız. Bugün ekonomiyi konuşacağız. Kimle? Daimi konuklarımızdan Profesör Doktor Veysel Ulusoy hocamızla. Veysel hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Gökhan Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Yani idare etmeye çabalıyoruz. Bizde de dönemin sonu geldi. Çocuklarla bir optimizasyon kuruyoruz, başka değil. Herkes kendi evinde, herkes kendi mekanında. Umarım atlatacağız bugünleri de.
Umarım hocam biz de artık bu tekniklerle yayınlarımızı gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Hocam gündeme ait birçok sorumuz var ama önce izleyicilerimize ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu kanal bağımsız gazetecilik kanalı. Öncelikle eğer abone olursanız ve bildirimlerinizi açarsanız ve videomuzu beğenirseniz çok mutlu oluruz. Veysel Hocam dün Sayın Ekonomi Bakanımız Berat Albayrak oldukça iddialı ya da gerçeklikten ne kadar uzak onu bilemiyorum ama bir çıkış yaptı. Türkiye tam aksine negatif değil pozitif büyüyecek dedi. Yani %1 ve üstü bir büyüme bekleniyor. Ama uluslararası kredi derecelendirme kuruluşları veya IMF gibi kurumlar veya saygın ekonomistler, keza siz de bunlar içerisindesiniz Veysel Hocam, negatif bir büyüme bekliyorsunuz. Nedir bu işin aslı hocam? Önce sizden alalım bu olayı.
Slogan ekonomisi. Başka da bir şey değil. Yani tabii ki insanlar söylemleriyle, yaşam tarzlarıyla veya uygulamalarıyla kendilerine yön verirler ama ekonomide bu yön vermeyi fiili ayağı yere basan rakamlarla, verilerle biz gözlemleriz. Şu bir gerçek ki galiba Sayın Bakan'ın söylemek istediği en azından 2020 yılının ilk çeyreği, yani Ocak, Şubat, Mart, Ocak, Şubat, Mart aylarında gelecek olan büyüme rakamlarının en azından geçen yıla göre pozitif olacağı söylem üzerine kurulmuş. Zira biliyorsunuz bu Covid-19 salgını Mart'ın ortalarında başladı Türkiye'de ve ancak 15 günlük bir Mart verileriyle yansıdı ilk çeyreğe ve ilk çeyreği biliyorsunuz daha henüz biz büyüme rakamlarını bildiğimiz gibi Türkiye ekonomisinde ilk çeyrek rakamları, yani Ocak, Şubat, Mart rakamları henüz gelmedi ve yarın açıklanacak bunlar. Ama şu bir gerçek ki geçen yılın aynı dönemine göre veriler değerlendirildiği için geçen yıl ekonomik küçülmeden kaynaklı bir baz etkisi var Türkiye ekonomisinde ve o baz etkisinden dolayı hiçbir şey yapmasanız bile pozitif gelecek sayılarla karşı karşıya kalacağız. Ama şu bir gerçek ki Almanya'nın, Japonya'nın veya diğer modern ekonomilerin büyüme rakamları geldi ve bunlar hep negatif hanelerde, hatta iki haneye varan, yani %10'ları, %11'leri bulan ekonomik küçülme rakamları görmekteyiz. Verilere bağlı dedik. Verileri de biliyorsunuz kamunun tek elinde olan bir şey.
Ama verileri değerlendirmek de en azından bizim de tek elimizde, bizim de gücümüzde diyebiliriz. Geçen yılın rakamlarına baktığımızda Gökhan Bey, bu yılın ne olacağını tahmin edebilirsiniz. Zaten ekonometri ve istatistik bildiğiniz gibi geçen yılların verisinden geleceği tahmin etmektir. Biz de bu nedenle fazla detaya girmeden sadece geçen yıl rakamlarına bakın. Bakın geçen yıl son çeyrekte özellikle yatırımlar %22,8 düştü. Arkasından tüketim harcamaları %6, %7 düştü ki tüketim harcamaları inanın milli gelirin %60'ını teşkil ediyor. Yani sizin, benim, firmaların aldığı eşyalar, günlük harcama eşyaları ve benzeri milli gelirin %60'ını, yani şu gün hesaplarsak Türkiye'de milli gelir Türk lirası bağlamında 4 trilyon 400 milyar civarında. Bunun %60'ı tamamen sizin benim tüketim harcamalarından gelir. Bu tüketim harcamaları düşmüşse, yatırım harcamaları düşmüşse, hükümet harcamalarıyla ancak geçen yılı pozitif rakamlarla kapattığımız göz önünde bulundurulursa ilk çeyrekte gelen baz etkisiyle yılı tamamlamak imkansızdır. Yani biz daha önceki yayınlarda da söylediğim gibi iki haneli rakamlara ulaşmadan negatif hanede büyümeyi kapatabilirsek inanılmaz bir başarı hikayesi olacaktır bize.
Geçtiğimiz yayında da bunu da vurgulamıştınız sevgili hocam ama Ekonomi Bakanımız tabii ki slogan ekonomisi kullanıyor dediniz. Keza yarın itibariyle de büyüme rakamları da açıklanmış olacak. Ama yılın son çeyreğini baz aldığımızda ve bir önceki yılın ilk çeyreğini baz aldığımızda bunun pozitif gelmesi normal karşılayabiliriz o zaman. Peki ikinci çeyrek ne olacak hocam?
İkinci çeyrekte yani bunu aslında karar vericiler de biliyor. Amerika'da %20'lere %30'lara varan bir negatif hanede küçülme var. Keza Almanya'da, keza Japonya'da yine iki haneli inanılmaz rakamlar bekleniyor. Bir de düşünün Gökhan Bey, yani ülkeyi sadece izole edip bizim rakamlar güzel diyemezsiniz. Sebebi de şu. Sizin bütün ihracatınızın, yani 100 lira toplam ihracatınızın örneğin 50-60 lirasını zaten Avrupa'ya yapıyorsunuz. Bunun yaklaşık 10 lirasını, 15 lirasını hacim olarak Amerika ile yapıyorsunuz ve Japonya ile yapıyorsunuz. Onlarda meydana gelebilecek kayıplar, yani alım gücünde, ihracatta, üretimde ve benzeri meydana gelebilecek bütün sorunlar size yansıyacaktır. Biz buna ekonomide bulaşma etkisi diyoruz. Yani biz efendim harika gidiyoruz, ekonomimiz yerinde, diğerlerine göre çok iyiyiz diye bir kavramı düşünmek en büyük hatalardan bir tanesidir.
Zannedersem karar vericiler de bunu bizden daha iyi biliyorlardır ama hani biliyorsunuz her an taze bir oy süreci var. Her an taze bir seçim yaklaşımı var. Her an insanları gerçekte hissetmeseler bile iştahlandıracak kelimeleri kullanma sürecimiz var. Ama yanılgımız şu: bütün dünya %20-30 hanelerinde küçülürken sizin istediğiniz kadar yaptığınız mekanizmayla pozitif büyümeniz imkansız. Çünkü milli gelirin ana kademeleri tüketim, ana kademeleri ihracat ve ithalat inanılmaz bir şekilde durmuş vaziyette. Yani ani duruşu yaşayan bir küresel ekonomiyle karşı karşıyayız. Eğer sıfırda büyüsek, yani hiç büyümesek o bile başarılı olacaktır diyebilirim Gökhan Bey.
Evet, zaten bunu geçtiğimiz yayında vurgulamıştınız. Sevgili hocam, tabii bir de dış borçlar var. Geçtiğimiz yayında özellikle Katar'la yapılan swap'ın perde arkasını detaylıca aktarmıştınız. Yeni bir swap gelişmesi var mı? Çünkü borsaya baktığımızda yükseliyor. Dolar Türk lirası karşısında değer kazandı, kaybetti özür diliyorum. Yani sanki iyimser bir hava var piyasada. Bu reel durumla uygun mu reel piyasalarla?
Gökhan Bey, döviz piyasasına bakıp ekonominin nereye gittiğini ele almak çok yanıltıcı bir yaklaşımdır. Yani tabii ki insanlar dövizin ne olması gerektiğini, ne olduğunu, nereye gideceğini çok merak ediyorlar.
Çok
Ama döviz piyasası yapı itibariyle tamamen karar vericilerin tek elinde ve bilgi akışı yok. Örneğin swap ilişkisini geçen yayınlarda da söyledik. Biliyorsunuz son dönemde Katar'dan 10 milyar dolar karşılığı Katar riyali elde ettik. Yani getirdik. Aslında getirmedik fiili olarak parayı. Sadece Merkez Bankası'nın bilançolarını ekledik. Ama bugünlerde bir bakıyoruz dünden itibaren o yaklaşık 10 milyar dolar karşılığı riyalin 4 milyar dolar karşılığı piyasaya sunulmuş. Tabii doğal olarak biraz önce de görüştüğümüz gibi döviz piyasasına yansıyan şekliyle TL'yi biraz daha değerli kılmak için yapılan bir işlem. Şunu demek istiyorum özetle. Yani döviz piyasasına bakıp da ekonominin nereye gittiğini bugünlerde tahmin etmek imkansız. Hele hele 7.25'lere 7.26'lara çıkmış bir dolar kurunun tekrar 6.70'lere nedensiz bir şekilde inmesi ve tekrar bugün de 6.80'leri görmesi biraz vatandaşların geriye çekilerek düşünmesi gereken bir takım özellikler içeriyor. Bunları da ileriki aşamalarda değerlendireceğiz muhakkak.
mutlaka hocam ama sonuçta kamuoyunda şöyle bir algı var. Dolar düşüyorsa, borsa yükseliyorsa ekonomi tıkırında derler. Yani mantık böyle ilerler ama tabii ki olayın iktisadi ve bilimsel açısı da sizlerin bahsettiği gibi. Sevgili hocam, gerçi Katar meselesini değerlendirdik ama swap meselesinde ikinci çeyrek büyüme rakamlarından sonra özellikle Temmuz ayında bazı iktisatçılar, keza siz bu konuda ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bir ekonomik krizden hem de dış borçların yarattığı daralmadan bahsediliyor. Bu kriz daha belirginleşecek mi hocam? Nasıl olacak daha doğrusu?
Gökhan Bey, şimdi bakın, Türkiye'nin milli geliri yaklaşık şu anda 750 milyar dolar civarında.
Bu şu demektir: Türkiye cumartesi pazar günleri dahil her gün, yani gün başına yaklaşık 2 veya 2 milyar doların hemen biraz üzerinde bir milli gelir üretiyor demektir. Lütfen varın siz hesaplayın milli gelirin ne kadar düşeceğini. Yaklaşık Mart'tan bu yana bunu Temmuz Ağustos'a kadar da hissedeceğiz. Yaklaşık Türkiye ekonomisi %30 kapasiteyle ya da en fazla %40 kapasiteyle, bu da tüketimin desteğiyle gidiyor. Bu şu demektir: Her gün 2 milyar dolar civarında üretimimizin yaklaşık yarım milyar dolar civarında olduğu gerçeğiyle gün başına düşen kaybı siz ve vatandaşlarımız, lütfen izleyicilerimiz bunu hesaplasın. Bir de bunun, genelde ekonomistler bunu çok konuşur ama ben görmüyorum bugünlerde. Bir de bunun ayarlama maliyeti var Gökhan Bey. Şimdi diyelim düğmeye bastık ve biz normal hayata ya da yeni normal hayata döndük. Diyelim Ağustos'tan itibaren de full kapasiteyle Türkiye ekonomisi çalışıyor ve bütün istihdam edilecek kişi sayısı da piyasaya yansıdı. Böyle olsa bile eski tüketim alışkanlıkları, eski yatırım ve riskleri üstlenme, eski hükümet harcamaları ve ticaret yapımız aynı olmayacaktır. Yani siz düğmeye basmakla geçmişe dönme arasındaki mesafeyi çok iyi değerlendirip oradaki ayarlama maliyeti, oradaki kaybı toplum üzerinden almanız gerekiyor. Tabii ben konuşurken karar vericilere söylüyorum. Yani daha bizim gidecek çok yolumuz var. Zaten daha önce de söylediğimiz gibi yaklaşık bir 10-15 yıllık kaybettiğimiz refah seviyesini geri getirmek için çabalarımız üst seviyede olacaktır. Ama bu gerçekten acılı, sancılı bir mekanizmayla olacak. Sizin sorunuzun yanıtına gelmek istersem, Türkiye ekonomisi ve hatta dünya ekonomisi bir ani duruşu yaşadı. Bu ani duruşun sancısı inanılmaz derecede gelire ya da gelirsizliğe yansıyacak ve arkasından bir ayarlama maliyetiyle eskiye dönme çabası, yani gayretinin maliyetiyle daha uzun yıllar bu gerçekle karşı karşıya kalacağız. Ne kadar da kazanıyoruz, ne kadar da milli gelirimiz yükseliyor, ne kadar da işsizlik oranımız azalıyor desek bile daha uzun yıllar bunun geriye dönme maliyetini yaşayacağız. Yani Türkiye ekonomisi de global ekonomi gibi bir duruşa sahip, yani ani bir duruşa girdi ve ani duruşun maliyeti çok yüksek olacak.
Peki hocam, bir de şunu sormak istiyorum özellikle. IMF'le görüşmeler yapılmıyor anladığım kadarıyla. IMF'e karşı bir tepkimiz var ama bazı iktisatçılar, keza siz buna katılır mısınız bilmiyorum ama McKinsey gibi firmalardan hükümetin danışmanlık aldığını, çünkü bu manevraları artık hükümetin yapabilecek kabiliyeti ve yetenekli olmadığını düşünüyor. Sizce hükümet bu süreci kendi açısından güzel götürüyor mu ya da bu tür danışmanlıklar alıyor mu sizce hocam?
Hep alındı, hep de alınıyor. Yani illa McKinsey olması gerekmiyor. Geçmişte birkaç ay önce de tartıştık biliyorsunuz McKinsey'yi. Bizi uluslararası fon piyasasına götüren her türlü yapıda biz danışmanlığı alabiliyoruz. Hatta biliyorsunuz yani nice lobi şirketleri kiraladık biz Amerika'da. Hem senatörlere hem de Temsilciler Meclisi'ndeki milletvekillerine etki etmek için. Ama şu bir gerçek ki Gökhan Bey, bizim uluslararası fon piyasasına gidecek gücümüz de kalmadı. Yani kötümser düşünmek istemiyorum. Hep parayla ilgili konuşuyoruz ama şu anda IMF'ye gitsek bile, McKinsey veya diğer danışmanlık şirketlerine gitsek bile IMF bize kucak açmayacak. Daha 3-4 ay öncesinden Trump'ın sözünü hatırlıyoruz. Trump IMF'ye direkt hem de emirle Türkiye'ye para vermek benim iznime tabidir, şu anda para vermeyeceksiniz dedi. Zaten gitsek bile bize lazım olan kısa dönemdeki 50-60 milyar doları size hemen vermeyeceklerdir. Veya belirli bir siyasi maliyeti olan bir yaklaşımla vereceklerdir. Oy kaygısının getirdiği bir mekanizmayla siz onları kabul edeceksiniz veya etmeyeceksiniz. Yani bizim olayımız IMF'ye gidip gitmeme değil, bizim gitsek bile IMF'den ne alacağımızdır. Yani alacağımız miktar kademeli olarak ya 3 milyar dolardır ya 4 milyar dolardır. Ki biz biliyorsunuz bu 3 milyar dolar, 4 milyar dolar da geçmişte dişimizin kavuğuna yeten bir mekanizmayla gelen bir harcamalar bütünüydü. Diğer taraftan IMF olmazsa ne olur? Yani onlar da aslında bekliyorlar. Biz size para satabiliriz, rahat rahat satabiliriz ama bize şu güvenceleri vereceksiniz, bize şu opsiyonları tanıyacaksınız ve bizim de maliyetimiz dolar bazında %7, %8 diyeceklerdir. Yani bir bakıma biz bu dönemde IMF'ye mi gitsek, geleceğimizi mi satsak? Zaten IMF'ye gidersek de geleceğimizi satacağız ama bu ikilem üzerinde, bu kargaşa içinde kendimize bir yer ediniyoruz diye tanımlayabilirim bu olayı.
Hocam iki tane sorum kaldı aslında, fazla vaktinizi de almak istemiyorum. Birinci sorum, Merkez Bankası rezervleri her hafta açıklanıyor. İşte bugünkü açıklanan verilere de baktığımızda ve daha önceki haftalardaki verilere baktığımızda sürekli rezervlerde bir eksilme var. Acaba Türkiye'de yabancı sermaye çekiliyor mu yoksa vatandaş mı artık yastık aldı moduna geçiyor? Ne anlamı ifade okumamız gerek bu rakamları?
Yabancılar çekildi Gökhan Bey. Ellerinde biraz devlet tahvilimiz var. Eurobond ve benzeri bir şekilde, yani daha doğrusu kendi paralarına tahvil edilen bir şekilde değerli kağıtlarımız var ama onlar çok küçük bir miktarda. Biliyorsunuz sıcak para, yani borsaya gelen para da inanılmaz şekilde geri gitti. Elimizde zaten doğrudan yabancı sermaye yatırımı yok. Yani fiili olarak gelip de fabrika kuran yabancılar yok. Geçmişte hatırlayın, bunlar yıllık olarak 15-20 milyar doları bulan bir yükün teşkil ediyorlardı. Ve buraya gelip fabrika satın alma, fabrika kurma ve üretim faaliyetlerinde bulunup Aslında istihdamı da geliştiriyorlardı. Bu yönde gerçekten bizim araştırmalar da Türkiye ekonomisine katkılarını belirten bir yaklaşımla sonuçlar veriyordu. Ama şu bir gerçek ki bütün her şey kurudu. Bu kuruş kapsamında kendi içimizdeki yapısal reformları, yine söylüyorum, yapısal reformları düğmeye basmadan kimsenin güveni kalmayacaktır. Ne McKinsey ne de başka danışmanlık şirketleri bizleri ne IMF'ye ne de başkalarına bağlayabilecek bir kuvvete sahiptir.
Hocam ekonomi alanındasınız ama siyasette yakından takip ediyorsunuz. Bu veriler, bu rakamlar iktidarı bir erken seçime ya da baskın seçime sürükleyebilir mi?
İşlerin daha kötüye gitmesini önlemek için yapılabilir. Yani çünkü işler Covid'den sonra çok bozulacak, çok konkordatolar, çok iflaslar göreceğiz. Kişi bağlamında da iflaslar göreceğiz. Biliyorsunuz onlar da geldi artık kanuni olarak. Siz, ben ve benzeri bir kimse borçlarını ödemediğinde gidip konkordata, yani iflas ya da iflas öncesi bir başvurumuz olabiliyor. O hakkımız da var. Kişiler de artık buna başvuru sürecini başlatabileceklerdir. Çünkü Gökhan Bey, günümüzün en büyük problemi gelirsizlik, üretimsizlik. Yani biz eskiden şey derdik, %5 ekonomik büyüme Türkiye'ye yetmez. Potansiyeli %7-8'dir. Bu kapsamda büyümesi gerekir, yoksa işsizlik artar diyorduk. Şu anda işsizliği yasakladık ama gelirsizlik artıyor. Ama sonuçta işsizliği biz 3 ay yasakladık, 4 ay yasakladık. Bilemediniz 5 ay. Kaldı şurada 3 ay, yani 3 ay zaten geçti. Bundan sonra yasaklayabileceğiniz işsizlik inanılmaz bir yorgunluk, inanılmaz bir toplumsal maliyet getirecektir. Yani önümüzdeki yaklaşımı, önümüzdeki 3 ayı hiç sloganvari yaklaşımlara kendimizi kaptırmadan, hiç sağa sola başımızı döndürmeden veya önümüze eğmeden direkt içimizdeki reformlarla, yeri geldiğinde Türk lirasıyla, yeri geldiğinde komşularımızla ticaretle ikame etmemiz lazım. Bunu özellikle vurguluyorum. Bizim ülkemizin zenginliği ya da krizden çıkışının en önemli yolu komşularla olan dostluk ve uluslararası ticarettir Gökhan Bey. Bunu da vurgulamak isterim burada.
Yok estağfurullah hocam, çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz başka bir konu var mı hocam?
Daha çok konuşacağız muhakkak.
Mutlaka hocam, daimi olarak.
Bugünlerde siz ve diğer tabii bütün değerli insanlar, değerli seyircilerimiz artık ekonomik krizin ekonomik buhrana dönüştüğünün farkında olarak bu buhrandan nasıl çıkacağız diye sorular sormaya başladı. Bence Gökhan Bey önemli bir dönüm noktası, sorunun tarzı ve içeriği bağlamında.
Peki hocam, o zaman bir ekonomik buhran nasıl yayını gelsin diyelim o zaman hocam.
Olur. Yani konuşmak lazım. Bunları hani sloganvari veya reklamvari yapıdan arındırarak konuşmak, verilere dayalı konuşmak lazım.
Tabii ki.
Her zaman açığım ben de.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Evet değerli 23 DERECE izleyicileri, Profesör Doktor Veysel Ulusoy'la son bir haftanın ekonomik verilerini değerlendirdik. Büyüme rakamları ne olacak? Bunu ele aldık. Arkasından tabii ki swap'la ilgili gelişmeleri yine de değerlendirdi. Artık son cümlesinde özellikle Veysel hocamız oldukça iddialı bir kelime kullandı. Artık ekonomik kriz ekonomik buhrana dönüşüyor dedi. Buna karşı çözümleri konuşmak gerek dedi. Biz konuşmaya devam edeceğiz. Biz bağımsız gazetecilik yapmaya devam edeceğiz. Veysel Ulusoy hocamıza buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Ben ne yapabilirim diyen dostlar 0530 234 97 67 WhatsApp iletişim hattımız ve YouTube katıl butonumuz da aktif diyoruz. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.